on ikinci sorumuz gene mevsimlerin oluşumu, güneşin dik gelmesiyle ilgili, sıcaklığın değişimiyle ilgili bir soru. Ee, birini bizim termometre, termometrelerden birini yengeç dönencesine, birini ekvatoruna, birini de oğlak dönencesine yerleştirilmiş. Buna bakarsak hani ekvatorda mesela yıl boyunca sıcaklık sürekli yüksektir. Ortalama aynıdır. Çok fazla değişmiyor, birbirine yakın oluyor. Burada çok fazla değişkenlik göstermeyen L, L'nin konumuna biz burada ekvator diyebiliriz. Soruda bize zaten konum istiyormuş. L ekvatorda olacaktır. Cevabımız ya Adana ya da Ceyhan. Biz B ve Bursa ve Diyarbakır'ı eliyoruz. Diğerlerine bakarsak Haziran-Temmuz aylarında M daha yüksek olmuş. O zaman M ise kuzey yarımkürede yani yengeçte olacak. M kuzeyde yani yengeç dönencesinde olacak. M'nin yengeçte olduğu tek bir şık var. M'yi de yaparsak cevabımız oradan çıkar. on ikinci sorumuz Ceyhan oluyor. Kolay bir soru. Yukarıdaki paragraf bizi korkutmasın. Sadece buradan bakarsak gene cevabımız çıkıyor. Geçelim on ikiyi de.